Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi bir çorba tarifim var. Hem de çok pratik. Buyurun hemen tarife geçelim. Bir yemek kaşığı dolusu kadar tereyağı veya margarini öncelikle tenceremizde eritelim ve içerisine iki yemek kaşığı unu koyup kavuralım. Havaların soğuması ile birlikte mutfaklarımızda çorba daha da çok pişmeye başladı. Sizlere güzel bir alternatif olacağını düşündüm. Unumuz güzelce kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edelim ve onunla birlikte de kavuralım. Domates salçam da güzelce kavrulduktan sonra içerisine bir su bardağı kadar su ilave edip karıştırıp unumun kıvamının açılmasını sağlıyorum öncelikle. Topak topak kalmamasına dikkat edelim. Gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma olmadan kıvamı çok güzel açıldı. Şimdi içerisine daha önceden yapmış olduğum bir su bardağı dolusu kadar domates konservesinden ilave ediyorum. Ben domates konservemi direkt rondodan geçirerek yapmıştım. O yüzden ben blenderdan geçirmeyeceğim. Eğer siz küp küp doğrayarak yaptıysanız ve domatesin bu ufaklığı bile sizi rahatsız ediyorsa bu aşamada blenderdan geçirebilirsiniz tabii ki de. Konservemi de güzelce karıştırdım. Şimdi suyunu ekleyebiliriz. Yaklaşık dört beş su bardağı kadar su ekliyorum. Bu verdiğim ölçülerle dört beş kişilik bir aileye yetecek kadar çorba alıyor. Siz miktarı arttırarak ailenize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Domates çorbası seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem konserveyle yapıyoruz, çok da pratik oluyor. Yaklaşık beş dakikada çorbamız da hemen hemen hazır konuma geliyor. Suyunu eklediğim çorbamın içerisine yarım su bardağı arpa şehriye ilave edeceğim. Benim bu kullandığım çay bardaklarım en minik boydakiler, o yüzden sizi yanıltmasın. Zaten aşağıya da malzeme listesini bırakacağım inşallah. Oradan bakıp yapabilirsiniz siz de. Tuzunu da ekliyorum ve çorbamı kaynamaya bırakıyorum.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Ayrıca zil butonunu açarak da tariflerimden ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Çorbam kaynamaya başladı. Ara ara karıştırarak arpa şehriyelerin dibine yapışmasını engelleyelim. Çorbamızı, arpa şehriyelerimiz yumuşayana kadar kaynatalım. Çorbam çok kısa sürede hazır hale geldi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri, yapımı oldukça basit, pratik. Hemen beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif oldu. Tarifimi deneyip aşağıya yorumları bırakırsanız çok sevinirim. Şöyle sunumu da size göstereyim. Üzerine karabiber ilavesi de yapabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları da koyabilirsiniz. Bu şekilde sade de tüketebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.